Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte muhteşem bir poğaça tarifi paylaşacağım. Bu poğaça yumuşacık ve bayatlamayan muhteşem bir poğaça. Hem çocuklarınızın hem de kahvaltıda rahatlıkla yiyebileceğiniz, çocuklarınızın da sevebileceği harika bir tarif. Mutlaka deneyin. Denediğiniz zaman mutlaka yorumlar kısmına yazın. Malzeme listesine başlıyorum. Öncelikle 1 su bardağı kadar sıvı yağ, 1 su bardağı kadar tatlı yoğurt, ekşi olmamasına özen gösterin. Yumurtayı yıkarken yumurta elimde kırıldı, ayırmak zorunda kaldım. Hamuruna bir yumurtanın beyazını katacağım. Sarısını da şöyle ayırdım. Üstüne sürmek için kullanacağım. 3 yemek kaşığı kadar toz şeker, 1 tatlı kaşığı kadar tuz, 2,5 su bardağına yakında un kullanacağım. Öncelikle yarım su bardağı ılık suyumuzu kabımıza alıyoruz. Daha sonra bir paket kuru mayamızı veya yaş maya da kullanabilirsiniz. Kuru mayamızı suyumuza ekliyoruz. 3 kaşık toz şekerimizi de ekliyoruz. Mayanın daha hızlı aktifleşmesi için şeker ve mayayı aynı anda karıştırıyoruz. Mayayı ve şekeri erittikten sonra sırasıyla yoğurdu ekliyoruz. Yumurta beyazını ekliyorum. Sıvı yağ ekleyip iyice karıştırıyorum. Daha sonra bir tatlı kaşığı kadar tuz ekliyorum. Sıvı malzemeleri iyice karıştırıyorum. Bir bardak unumu ekliyorum. İyice karıştırıyorum. İkinci bardağımı da ekledim. Ben her zaman ölçüsüz yapıyorum. Onun için 2,5 bardak dedim ama fakat sanki daha çok alacakmış gibi. Bugün ölçülü vermek istedim. Tam tutsun diye sizler için. Şu an 2 bardak un koymama rağmen hala cıvık. Bu bazen yumurtanın büyüklüğüne ve yoğurdun cıvıklığına da denk gelebiliyor.
Üçüncü bardağımı da azar azar ekliyorum. Önce ben kaşıkla karıştırıyorum. Daha sonra elle karıştırıyorum. Bu üçüncü bardağımı ben zaten malzeme listesinde aşağıya yazacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Üçüncü bardağı da eklemiş oldum. Dördüncü bardağımı da azar azar ekliyorum kıvamını tutturmak için. Siz isterseniz elle yoğurun. Ben bunu kaşıkla yoğuracağım. Yorulduğum yerde elle devam edeceğim. Sanırım dördüncü bardağı da almış oluyor. Evet, ben toplamda 4,5 bardak kadar un ekledim ve kaşıkla yoğurdum. Elini hamura koymak istemeyenler için bu çok güzel bir tarif. Hem çok güzel yoğruluyor hem de ellerinize hamur yapışmıyor. Bulaştırmıyorsunuz elinizi. Kaşıkla şöyle şu şekilde hamurunuzu çok güzel yoğurabiliyorsunuz. Şöyle yumuşak bir hamur. Hamurunuzu oda sıcaklığında bekleterek mayalamaya bırakabilirsiniz. Hamurumu iyice topladım. Şöyle mayalanması için bırakıyorum. Kameramın gazabına uğradım. Çektim fakat kayıt yapmadığı için hamurumu şöyle bir hamurumun havasını aldım. Daha sonra küçük küçük bezeler aldım. İçerisine peynir rendesi ve maydanoz ve sucuk koyarak şöyle avucumda açtım. Daha sonra katlayarak tepsime dizdim. Şu anda şöyle yumurta sarısını da üzerine sürüp 180 derecede ısıttığım fırında pişireceğim. Şimdi çörek otumu da üzerine serpiştiriyorum. Siz üstüne susam da haşhaş da koyabilirsiniz. İsteğe bağlı olarak. Fırınımı ısıttım. Altlı üstlü iyice kızarana kadar fırında pişireceğim. Poğaçalarımız şöyle pişti. Puf puf oldular. Çok güzel kabardılar. Şöyle.
Hem kaşıkla yoğrulup hem de bu kadar güzel kabarıp da tam kıvamında olması çok güzel. Mutlaka deneyin. Yorumlarınızı yorumlar kısmına yazın. Deneyenler için şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.